Herkese merhabalar. Özgenin Amerikası'na hoş geldiniz. Bugün sizi konsere götürüyorum arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir. Ben Özgenin Amerikası olarak biliyorsunuz ki Chicago'da aynı zamanda influencerlık yapıyorum. Neyse, bugün Chicago'da bir festival var. Summer Smash diye. Ben de son dakika ona basın geçiş iznini kartını aldım. Onaylandı yani, daha doğrusu ben başvurmuştum. Ama böyle son anda başvurdum görüp. Bugün onaylandı haberi geldi. Şimdi basın kartımı almaya gidiyorum. O festivale gireceğiz. Etrafı gezeceğiz, eğleneceğiz, takılacağız. Bir de ASAP Rocky'yi dinleyeceğiz. Bu gece ASAP Rocky var. Akşam son konser. Yarın da Lil Baby var. Bilmiyorum Amerika rapiyle ne kadar ilgilisiniz, ne kadar takip ediyorsunuz. Ben çok seviyorum rap dinlemeyi de, yapmayı da. <laughs> ASAP Rocky ve Lil Baby'yi de gerçekten çok seviyorum ve çok dinlerim. O yüzden ben çok heyecanlıyım. Umarım siz de heyecanlısınızdır. Tabii ben yine bir sürü şey çekeceğim. Bir de aynı zamanda bizim Instagram sayfamız için de çekimler yapmam gerekecek. O yüzden bol bol çekim yapıyor olacağım. Bir de tek başıma gidiyorum. Yanımda kimse gelmiyor. Orada arkadaş yapacağız artık beraber. <laughs> Konserin olduğu yer birazcık güneyde kalıyor. Şehrin güneyinde. Şehrin güneyi de biraz tehlikeli biliyorsunuz. Daha önce bahsetmiştim. Hatta Shameless'ın evine gittiğim videoda bayağı anlatmıştım bir şeyler. Ama konser alanı olacağı için bir sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. İnşallah olmaz. Allah'ım amin. Bir de ben dün gece arkadaşlarımla dışarı çıkmıştım da birazcık yorgun, halsiz ve mal gibiyim. Artık yaşlandık anacığım. İçki miçki yaramıyor yani bize. Böyle birkaç bardaktan sonra hemen bünye kendini kapatıyor. Neyse iyiyim ama enerjim gayet yerinde ya. Bir de az önce kahve almak için durdum. Çünkü yol bayağı uzak yani 45 dakika. 45 dakika ben boş boş gidemem, beni biliyorsunuz. O yüzden kendime kahve almak için durdum ama benim arabanın bataryasında problem var. Böyle arabayı çalıştırdıktan sonra hemen birkaç blok, birkaç sokak gidip durursam tekrar çalışmıyor. Jump etmem gerekiyor. Jump yapmam gerekiyor. Türkçesini bilmiyorum. Jump. İşte o kablolarla arabayı çalıştırma sistemi. <laughs> Harika anlattım. Az önce kahve alırken araba çalışmadı. Böyle yolun ortasında cam kablolarını tutuyorum. İnsanların ilgisini çekmeye çalışıyorum. Ön kaputu açtım hani görsünler diye. Bir de böyle cici bir kızım yani. Biri durur diye düşündüm. İnsanlar araçları çalınmasından korktuğu için böyle sokaklarda yardım için durmuyorlar. Polis durdu. Bir tane polis geçiyordu. Onlara böyle el yaptım. Durdu tabii, ne oldu falan. Böyle yapıyor adam.
What's up?
Dedim ne WhatsApp'ı ya? Arabam bozuk, yardım eder misiniz falan. Allah'tan onlar yaptı. Onlar yardım ettiler. Öyle. Şimdi gidelim. Orada görüşürüz. An itibariyle geldik. Şu an alandayım. Önce gidip basın bilekliğimi alacağım yeri bulmam lazım. Sonra içeri gireceğiz. <laughs> Thanks. Hi guys, I have a question. I need to get my media pass. Do you know?
So we'll call him box office is going to be the opposite side of that building.
Okay, thank you. Evet, şimdi bilmiyorum.
Korkuyorum kız dayak yiyeceğim diye. <laughs> Yemem değil mi? <laughs> Bilmiyorum. Tek geldim ya, bir tık gerginim ama insanlara yakın yürüyorum. İnsan yok etrafımda. Ya şu bilekliğimi verin artık ya. Şurası bayağı büyük. Ya bir şey değil mi? Galiba bu benim ilk müzik festivalim. Tabii ben daha önce nerede gideceğim? Çalışmaktan zaman mı vardı? Çok heyecanlıyım. So I'm looking for a media pass. That's okay, thank you. Thanks. Of, oraya gönderiyor, oraya gönderiyor ya. Döveceğim artık. Geldik galiba. Guest list diyor. Tabii ben misafirim. <laughs> Değil mi? Ben buraya girmem gerekiyor. Evet. Zanet. Oha, sıra var lan. Ah, fuck. Fuck me.
Doesn't hurt to ask.
Yeah, 'cause they sent me here, so it should be here.
Oh yeah. Then if they send you, they should be able to help you.
But like, yeah. Hopefully.
What's the other name?
OZGE. Vallahi bunu tahmin etmiştim yani. İsim çıkmıyor sistemde, anlayamadık. Bakıyorlar şu anda. Bir de arkadaşlar içeride çok müzik olursa belki konuşmam, görüntü çekerim. İlk müzik festivalim nasıl bir video çekecek ben de bilmiyorum. Ama eğlenirsiniz diye düşünüyorum. Arkadaşlar aldım. İsmim çıkmadı. O arada adamla konuşuyorduk. Ondan sonra kusura bakma falan dedi. Ben önemli değil yani ama mail var bende. Hani beni davet ettiler, gösterebilirim. Sonra böyle biraz sohbet ettik. Dedi ki çok tatlı olduğun için dedi. Seni ekliyorum buraya dedi. Aslında yani kabul hakkım vardı zaten ama artı olarak da bana stage arkasına gitmek için bir tane daha bileklik verdi. Şu an iki bilekliğim var. Ve eğer akşam ASAP Rocky Rihanna'yı getirirse ben hayatımı tehlikeye atar. <laughs> O stage'e gider, Rihanna'yı öperim. Allah'ım inşallah gelir. Çok heyecanlıyım ya. Rihanna'nın geldiğini düşünebiliyor musunuz? Ya Rihanna! Rihanna! İnşallah gelir Allah'ım. Amin. Ah öyle. Ya gün güzel gidiyor yani. Very very nice. İyi kızlar, çok güzel kızlar var. Hoş beyler de var tabii. Polis beyler de var. Şunu bilekliğime taksaydım ya. Yoruldum lan, çok konuştum. <laughs> Ne yapıyoruz? Böyle mi gösteriyoruz? Nasıl gelmediğim daha önce belli. Thank you. Yes. <laughs> Camera. It's for my YouTube channel. Yeah. Huh? DJI. It's DJI.
I got a YouTube. I'm about to make a I body build, so that's dope.
Look, this is DJI Osmo Pocket.
CGI or CJI?
DJI. This one.
DJI.
Yes.
That is.
It works great and it has a microphone. So it's kind of easy.
Oh, how much does it cost?
It was $500, but yeah, Best Buy, you can finance it.
Hey, it's worth it. See,
I finance, so I pay 50 per month.
hey, I'm gonna get that shit. Thank you, thank you, thank you.
Yeah, you should. Yeah, of course.
Have a good one. Have a good one.
Bye. Herkes kameramı çok beğeniyor ya. Ya çok heyecanlıyım. Harika bir festival iş olacak. What the fuck? Bakın iki tane bilekliğim var.
Evet arkadaşlar, şaka değil. Arkamda limonata kuyruğu var. Thank you. Herkesin kameramı çok sevmesi peki. Hell yeah. Aa, ben de orada fotoğraf istiyorum. Kim çekecek beni? Can someone take a picture? Bakın fotoğrafımı çektirdim. <laughs> Şimdi biraz festival alanını gezelim istiyorum ben. Ama çok ses var burada, yani konuşamayabilirim. Öyle etrafı göstereyim size. Siz de izleyin, okey? Arkadaşlar bakın kendime ne aldım. Çok güzel bir gözlük aldım. Takayım mı? Böyle festival eşyalarını sattıkları bir alan vardı arkamda. Tişörtler 60 dolar. Ben de böyle ilk müzik festivalimden anı bir şey kalsın dedim ve bunu çok beğendim. Bence harika. Takayım bir dakika. Bakın ne kadar güzelim. Bakın. Bakın. Aa. Bir de bir şey söyleyeyim mi? Böyle etrafı renkli gösteriyor. <laughs> Çok sevdim ya. Turumuza devam edelim o zaman.
Hey, I need all my homies on.
What they told me, yeah. Shake 10 toes like Tony, yeah. Got that rollie, I don't even want that rollie, yeah. I don't even take it serious. Everything is not that serious. Everything it made me feel. So much my niggas, they nuts. That bag and I don't give a fuck. Out of love, so love struck.
It's fucked up. And she don't really get me. Everybody want the same thing. New chain, new car in the same ring. I just wanna make money with the same thing. 1, 2, 3, let's go. Everybody want the same thing. New chain, new car in the same ring. I just wanna make money with the same thing. New class, new frame with the same lane. Whole team so up. Stop it. To the windows, right around, and I pop it. She wanna come. Pop it. She want no love. Toxic, baby, can't trust. Be honest, want me to hit. No gossip, pass the grade. Toxic.
With a I done made some money, it's not stopping. Got my brothers on my back like the 1, 2, 3, let's do it.
Oh.
Hold up, hold up.
Hold up, hold up.
Mama, would you like to be my sunshine? Nigga, touch my game. We gon' turn this shit to ice on my neck.
I can hit that shit so breezily. I'm a dirty dog, I get it sleazy.
Ain't no telling.
We're looking for friends. Oh, yeah. <laughs> I'm recording.
Hey, hey,
Hi, hello. Hi, YouTube.
You see?
I love your outfit.
Open up that mosh pit.
Follow my Instagram.
But look, I need y'all to
Tell your Instagram.
At Mari DeCola.
connect and make the biggest circle. I want to see the biggest mosh pit I've seen all day.
I'll put it down.
Tag me.
Open it up.
I'll put it down.
Connect the circles. Open that shit up. Open them up.
We don't know where our friends went.
<laughs> It's okay. It's festival. You lose them all the time. Which one?
The whole group.
Oh.
Did you call them? Are you on the line?
Open it up.
There's no network here, right?
Open it up.
It's like one bar.
Okay, she called.
Open it up. Make some noise for Cole Bennett! Nigga's a legend. Let's do it. Walk up feeling shiesty, I'm on. Walk up feeling shiesty, give me that pussy nicely.
No, I don't even split. Too legit to quit. Step up in this bitch.
These niggas got mosh pits. I'm trying to shit. Yo, I'm really gonna keep this shit as a souvenir too. Make some noise if you smoke weed, get high all day, get fucked up all day. Make some noise if you fuck with the mushrooms and shit.
Huh? No, this is DJI.
Oh yeah, DJ.
I mean, I have a YouTube, so I record shit. I'm Turkish. I have an accent, right? <laughs> Yeah, I'm not from here. Oh, the bags are matching.
How you meet her?
Huh? Hatis? Brad? Nice. Brady.
Yeah.
Nice to meet you, Brady. Hi! Really? Can I pet your purple side? Oh, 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 oh. Medalla?
Yeah, Medalla, yeah. I mean, medallion. It's but it's I'm Puerto Rican. It's a beer in Puerto Rico.
Oh, you're Puerto Rican?
Yeah, it's a beer in Puerto Rico. So I thought it was a really pretty name though. So I was like, hey, let's fucking go Boricua.
My best friend is Puerto Rican. Yes! She is so cute!
What is that little thing?
Oh. <laughs> You guys are so cute. Herkese tekrardan Merhabalar, festivalin ikinci gününden sesleniyorum arkadaşlar. Şu anda ben yoldayım, festivale gidiyorum. Hazırlandım, gördüğünüz gibi çok güzelim. Şöyle değişik tokalar falan taktım, güzel makyaj yaptım. Böyle gidiyorum yani. Yanımda arkadaşım var. Bugün beni biraz çeker diye onu da yanıma aldım. Ancak şöyle küçük bir sorunumuz var. <laughs> Hemen gösteriyorum. Yağmur yağıyor. <laughs> Hem de deli gibi yağıyor yani, öyle böyle değil. Şu anda festivalden aldığım bilgilere göre insanları sığınaklara tahliye etmişler. Çok fazla yağmur yağdığı için. Konser komple iptal mi yoksa birkaç saat yağmurun dinmesini mi bekliyorlar bilmiyorum. Biz oraya sürüyoruz. Bir yerde durup park edip bekleyeceğiz. Eğer yapmaya devam etmeye karar verirlerse ikinci günü de sizin için çekmek istiyorum. Etmezlerse, iptal ederlerse de pış pış evimize gideceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Size haber vereceğim. Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Gördüğünüz üzere ben eve geldim. Çünkü iptal oldu. Yaklaşık bir yarım saat sonra tekrar bir tane daha bir fırtına bekliyorlarmış. O yüzden de bugün için iptal edeceğiz dediler. Ben de eve geldim. Aslında çok tatlı olmuştum. Bakın böyle ikili topuz yapmıştım. Güzel bir makyaj yapmıştım. Böyle değişik yeşilli mavili giyinmiştim. Çünkü benim de ilk müzik festivalimdi yani. Nasıl giyinilir, nasıl hazırlanılır böyle çok bilmiyordum. Kızlar böyle çok güzel makyajlar falan yapıyorlardı. Dün gördüm. O yüzden ben de ekstra bir özen göstermiştim ama gittiğim gibi geri geldim eve. Umarım bu vlogu beğenirsiniz. Sizi çok seviyorum. Böyle vloglar çekmemi istiyorsanız yorum olarak yazmayı unutmayın. Bye.